Bunlar hiçbiri olmayacak. Ebedi bir hayat var. Hep genç kalacak insanlar, yaşlanmak yok, çalışmak yok. Yani çok büyük bir hayat bekliyor bizi. Allah'ım o hayatı kazanacak amellerle meşgul eylesin. Ama cehennem tarafı da var, azap tarafı. Allah'ım azaptan sizler de bizleri de muhafaza eylesin. Rabbimiz buyuruyor ki, Habibi Muhammed Mustafa, yarın ahirette sen günahkarları bir görseydin, öyle boyunlarını bükmüşler. Rabbena, Rabbimiz, ebsarna biz gördük ve semina işittik. Peki e, dünya, Ya Rabbi bizi dünyaya gönder de sana kulluk yapacağız, emirlerini yerine getireceğiz, yasaklarından kaçacağız diyeceklermiş. Allah'ım o pişmanlıktan sizler de bizler de muhafaza eylesin inşallah. Evlatlarınızı, sizleri, anne baba kardeşlerinizi muhafaza eylesin. Amin. Rızkımızı da helalinde nasip eylesin inşallah. Amin. Hayırlı akşamlar diyoruz. Dua eder, dua bekleriz inşallah. Hakkınızı helal edin.